Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle ne yapacağım? Hızlı ünvan alma taktiğini göstereceğim. Nasıl ünvan daha hızlı alınır? Bir tane ünvan göstereceğim. Çok çabuk hızlı alma. Bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olursan ve bu videoyu beğenirsen çok sevindirirsin. Hemen geçelim. Öncelikle hangi ünvanı alacağımıza bakalım. Bir dakika, nereden bakıyoruz? Görevlere geldik. Başarımlar. Evet. Şimdi üstün başarı geç geç geç. Ben komandoyu arıyorum. Bu komando değil. Bunu zaten göstermiştik. Bunu da söyleyeyim. Taarruz uzmanı 5. Bunları gördüğünüz sıradaki her şeyi, hafif makine uzmanı falan. Bunları tamamlarsanız zaten komandoyu veriyor. Ama başka bir komando daha var. Bunu çok az kişide gördüm ben. Bu komando, biz bunu yapmaya çalışacağız. Hatta ben bunu yapacağım yani. Platin kademe veya üzerinde 50 klasik tekli maçı herhangi bir başlık, yelek veya sırt çantası kuşanmadan kazan diyor. Bunu ben kimsede görmedim doğru düzgün. Bu bence çok daha iyi. Bunu şimdi nasıl daha hızlı yapacağız? Bunu göstereyim. Şimdi Avrupa serverından çıkacağız. Bilmiyorum artık ne yaparsınız. Orta Doğu yapın. Orta Doğu'ya gelirsiniz. Ben de yapacağım yani bunu. Sonra toplamaya gelin. Tamam mı? Otomatik toplamayı kapatıyoruz. Şimdi bunun amacı ne? Siz yerden başlık, yelek ve çanta almayacaksınız. Sadece silah alacaksınız. Zaten Orta Doğu'da falan hep bot gelir veya başka bir şey açın. Bilmiyorum artık, size kalmış o. Ne açın? Güney Amerika açın. Asya açın. Fark etmez. Bot gelir çok. Ama platin olmanız lazım. O yüzden biraz bunu gelecek sezonda yapın. 13. sezonda. Platin olun. Sonra da bunu yaparsınız. Bence bir haftada yaparsınız. Çok zor değil. Ve nerede? Başarımlar. Bu ünvanı alırsınız. Bence basit bir ünvan. Çok da güzel. Ben bunu almayı düşünüyorum ya. Cidden güzelmiş. Neyse bu videoda bu kadar. Videoyu bitirmeden önce kanalda Royal Pass çekilişi var. Ona da katılabilirsin. Şu an gördüğün videoda, ekranda gördüğün videoya tıklayarak kanala abone olup bildirimleri açık. O videoyu beğenip yoruma ID'nizi veya Instagram isminizi yazmanız yeterli. Bu video bu kadarlık olsun kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. İnşallah alırsınız. İsteyenler varsa beraber de yaparız. Ben yapmayı düşünüyorum. Bende de çok ünvan yok. Ben uğraşmadım çok ünvana. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.